Demek öyle. Demek farkındaydın ha? Anne, bazıları kızlar annelerinin kaderlerini yaşar der. Ama benim kızım benim kaderimi yaşamayacak. Bak, Allah'a and içiyorum ki benim kızım benim kaderimi yaşamayacak.
Hadi bakalım kaldıralım şöyle. Tamam canım, tamam güzelim, tamam, tamam, tamam. Oh, oh. Tamam. Ay canım, ay canım, tamam. Ah benim güzelim. Şimdi uslu uslu mamasını yiyecek. Hem de kızının elinden ha.
Gayret anne. Hadi anne. Anne. Bana inat yapmıyorsun değil mi? Bir kaşık al bari. Ben senin kızınım. Nur'um. Senin Nur'un. Nuri'nin ablası. Anne, <laughs> hatırlar mısın? Sen küçükken bize böyle yapardın. Siz bir atın iki kulağı gibi kardeşsiniz. Birbirinizi hep koruyacaksınız derdin ha? <laughs> Anne, biz niye böyle olduk ha? Niye? Niye herkes gibi olamadık biz?
Anne, anneciğim.